Dün gece Milli Eğitim Bakanlığı'nın kıyafet yönetmeliği ilgili de yayınladığı bir yönetmeliği gördük. Şimdi tabii akla şu soru geliyor. Sene başında okullara, öğretmenlere önlük dağıttım diyen bir Milli Eğitim Bakanı önlükle ilgili tek kriteri önlüğün boyun uzun olmasıydı. O gün de söylemiştik, kadın öğretmenlerin kıyafetine karışmayı amaçladığını söylemiştik. Bugün okullarda kız ve erkek çocukların aynı sınıfta olmasından rahatsız olan, bahçede beraber sportif faaliyetlerde bulunmasından rahatsız olan, öğrencinin, öğretmenin, kadının kıyafetiyle uğraşan bir Milli Eğitim Bakanlığı'nın çıkardığı bu yönetmelik ve bu yönetmeliğe göre okul yöneticilerine okullara bırakacağını söylediğinde akla şu soru geliyor. Sarıkla cübbeyle derse girmesine göz yumduğun, kız ve erkekleri birbirinden ayıran, kız öğrenci yere düştüğünde e, abdestim bozulur diye kaldırmayan, kız ve erkek öğrenciler beraber bir sportif faaliyette bulunduğunda ailesini arayıp iffetsizlik diye ifadelerde bulunan ve hala o koltuklarda tuttuğunuz yöneticiler mi kıyafetleri belirleyecek? O okullarda mı kıyafetler belirlenecek? Aslında bu kıyafetle ilgili yönetmenizdeki şimdiki amacınız da buradan kendinizce bir tek tipçi, kendi maddi manevi değerleriniz olarak sıklıkla kullandığınız ama Cumhuriyet'in değerlerine aykırı, eğitim bilimine aykırı, temel özgürlüklere, haklara aykırı uygulamaları mı okul müdürlerine, yöneticilerine, liyakatsizce atadığınız yöneticiler tarafından görevlendirdiğiniz kişilere mi yaptırmaya çalışacaksınız? O nedenle bu tehlikenin altını çizmek istiyorum. Okul üniforması, okul kıyafeti okul iklimi açısından önemlidir. O zaman sormak lazım Milli Eğitim Bakanlığı'na. Daha önce bunu neden değiştirmiştin? Değiştirmendeki amaç aslında okulların mekansal olarak, personel olarak laiklikten uzaklaşmasını amaçladın. Bu amacı kısmen yerine getirdin. Şimdi sırasıyla yine atadığın tarikat ve cemaat referansıyla, siyasi iktidar yandaşlığıyla atadığın yöneticiler eliyle, karma eğitimle derdi olan, kız çocukların eğitim hakkına derdi olan yöneticilerin eliyle burada aslında başta kız çocukları olmak üzere onların kıyafetlerinin, eteklerinin boyu, önlüklerinin boyuyla mı uğraşmak derdin? Bizim aklımıza bu soru geliyor ve bu anlamda uyarıyoruz. Okul iklimi açısından bir okul kıyafeti uygulamasının ve seçeneklerinin belirli olması önemlidir. Ancak siyasi iktidarın geçmişte yaptıkları bugün burada devamında yine aslında laik eğitimle ilgili, laiklikle ilgili, karma eğitimle ilgili derdinin liyakatsiz yöneticileriyle yapılmasını istediğini düşündürüyor. Ve sanırım bir ikinci aşaması da öğretmenlerle ilgili süreç olacak. Önlük dağıtıp etek boyuyla uğraşan, bugün okullara sarık ve cübbeyle girmesine izin veren Milli Eğitim Bakanlığı muhtemelen ileriki dönemde de öğretmenlerle ilgili ilçe milli eğitimlere okullara bıraktık diye bir talimat verebilir. Buradan uyarıyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı'nı temel haklarımıza, özgürlüklerimize, bu ülkenin anayasasında yazdığı üzere laik sosyal bir hukuk devleti ilkesine aykırı uygulamalarınıza karşı mücadele etmeye devam edeceğiz. Karma eğitime, kız çocuklarımızın eğitim hakkına savunmaya kararlılıkla devam edeceğiz. Öğretmenlerimizin, kadın öğretmenlerimizin, kız çocuklarımızın kıyafetiyle uğraşmaksa derdin, buna izin vermeyeceğiz, seyirci kalmayacağız.